Saygı duruşu.
Şimdi evet, onu söyleyecektim. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Covid-19 nedeniyle kaybettiğimiz meslektaşlarımız ve tüm sağlık çalışanları anısına hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ardından da konuya ilişkin açıklamamız olacak. Evet, aslında ben açıklamaya geçmeden önce teşekkür ederim burada olan tüm arkadaşlar için ve çok değerli basın mensupları ve bizi her alanda destekleyen sağlık emek gücü ve sendika temsilcisi arkadaşlara çok teşekkürler. Şu an burada az sayıda bir ekip gibi görünüyoruz ama biz biliyoruz ki şu an Türkiye'nin her yerinde çok sayıda hekim arkadaşımız ve sağlık çalışanı arkadaşımız çalıştığı birimlerde, belki poliklinik muayenesinin önünde, polikliniğinin önünde, hastanede, hastasının yanında şu an bu saygı duruşunu ve bu anma törenini gerçekleştiriyor. Bugün bir aradayız. Bunun iki nedeni var. Çünkü her geçen gün bir meslektaşımızı daha kaybediyoruz. Geçtiğimiz hafta 7 günde 7 meslektaşımızı yitirdik. Sağlık Bakanlığı'nın bize bildirdiği rakamlar ve bizim öğrenebildiklerimiz birbirinden farklı biliyorsunuz. Ama sağlık çalışanı olarak diyebiliriz ki 110'dan fazla sağlık çalışanı ve bunların yarısı hekim yaşamını yitirdi. Bunlar çok üzüyor ve hem yaşamını yitiren meslektaşlarımızı anmak hem de Covid-19 hastalığına dikkat çekmek, tüm dünyada meslek hastalığı olarak tanınması için girişimlerde bulunmak, özellikle ülkemizde bu girişimi başlatabilmek için bu toplantıyı düzenliyoruz. Evet, Covid-19 salgınının başlangıcından bugüne bize bildirilen 50'si hekim olmak üzere 110 sağlık emekçisini yitirdik.
Son bir haftada kaybettiğimiz meslektaşlarımızın sayısı 7. Bir haftada 7 hekim. Son olarak 2 gün önce çok değerli bir meslektaşımızı yitirdik. Aydın Tabip Odası Başkanımızı yitirdik. Sevgili operatör doktor Esat Ülkü çok değerli bir abimizdi. Acımız sonsuz. Başladığı günden itibaren Covid-19 salgınının ilk karşılayıcıları doğaldır ki sağlık çalışanları. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de böyle. O yüzden biz biliyoruz ki sağlık çalışanı olmak, Covid-19'a yakalanmak ve bu hastalıktan yaşamını yitirmek için çok daha fazla risk faktörü içeriyor. 4-5 kat daha fazla, hatta bazı ülkelerde 10 kat daha fazla Covid-19'a yakalanma ve ölme oranları olduğunu biliyoruz. Uluslararası Çalışma Örgütü ve birçok uluslararası örgüt Covid-19 hastalığının meslek hastalığı olarak kabul edilmesi yönünde açıklamalar yapıyor. Dünya Sağlık Örgütü tarafından da daha henüz salgının başlangıcında bu yönde değerlendirmeler yapılmıştır. Ve pek çok sayıda üye ülke de bunu kabul etmiştir. Örneğin İtalya, Almanya, Belçika, Kanada, Amerika Birleşik Devletleri, Güney Afrika ve Malezya dahil 130'a yakın ülke Covid-19'u sağlık çalışanları için meslek hastalığı olarak kabul etmiştir. Dünyada Covid-19'u sağlık çalışanları olarak meslek hastalığı şeklinde tanımlayan bu kadar ülkenin yanında ülkemizdeki durum bu şekilde değildir maalesef. Ülkemiz halen resmi olarak Covid-19'u bir meslek hastalığı olarak kabul etmemiştir. Oysa biraz önce söyledim. Dünya Sağlık Örgütü dahil pek çok ülke bu alanda harekete geçti. Evet, sağlık hizmetini sunarken Covid-19 enfeksiyonunu geçiren bir sağlık çalışanının zararının tazmini, rehabilitasyonu, tedavisinin sağlanması aslında en temel hak. 5510 ve 6331 sayılı İş Sağlığı, İş Yeri Hekimliği, Meslek Hastalıkları, SSGSS yasalarında aslında var. Meslek hastalığı tanımının ne olduğu. Özetle der ki bu yasalarda mesleki risklere bağlı olarak ortaya çıkan hastalıklara meslek hastalığı denir. Biz de biliyoruz ki Covid-19 hastalığı sağlık çalışanlarının meslekleri nedeniyle ortaya çıkıyor. Dolayısıyla çok önemli bir ayrıntı, yani meslek hastalığı olarak ülkemizde de kabul edilmeli ve bildirimi de zorunlu. Tam da bu noktada süreci aslında Sağlık Bakanlığı ve Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı koordineli yürütmeli ve beraber çalışmalıdır diyoruz. Bu nedenle ivedilikle talebimiz Covid-19 hastası sağlık çalışanlarının sayılarının günlük olarak açıklanması, iş kazası meslek hastalığı statüsünde değerlendirilmesidir. Bu amaçla mevzuatın yeniden gözden geçirilmesi önemlidir. Ve Covid-19 pandemisiyle mücadele ederken yaşamını yitiren ya da hastalanarak mağduriyet yaşayan sağlık çalışanları ile mücadele ederken sağlık çalışanlarının mağduriyetlerinin giderilmesi Ve zararlarının tazmin edilmesinin önü açılmalıdır. Geçtiğimiz günlerde Sağlık Bakanımızın açıkladığı verilere göre COVID-19 hastası sağlık çalışanlarının sayısı 40 bini geçmiştir. Bu sayının sadece semptom gösteren sağlıkçılarının sayısı mı, yoksa semptom göstersin göstermesin PCR ve BT ile tanı konan sağlıkçıların sayısı mı olduğuna dair kesin bir bilgi yoktur. Gerçekten, gerçekten çok merak ediyoruz. Bildiğimiz bir tek şey var yalnız bu süreçte. Hala enfekte oluyoruz, hastalanıyoruz, malul kalıyoruz ve hatta ölüyoruz. İstediğimiz ekstra bir şey yok. Bizler emeğimizin karşılığını istiyoruz. Özlük haklarımızın gereği olarak karşılaştığımız COVID-19 ateşinin bizi yakması halinde bunun belgelenmesini istiyoruz. Aslında hakkımızı istiyoruz. Çok da farklı bir şey değil isteğimiz, talebimiz. Normal dışı bir şey de değil. Covid-19 pandemisi bizi çalışamayacak derecede yaktığında, bizlerde hasar bıraktığında, sağlığın olmazsa olmaz belirleyicisi olarak sosyal güvenceyi, yaşamımızı idame ettirmek, bizden geri kalanların hayatını idame ettirmesi için istiyoruz. Covid-19 pandemisi bizi öldürdüğünde, yaşamımıza mal olduğunda, geride bıraktıklarımızın ve meslektaşlarımızın sosyal sürdürülebilirliklerinin devam etmesi için dünyanın her tarafında verilen bu özlük hakkını ülkemizde de talep ediyoruz. TEKİRDAĞ Tabip Odası ve Türk Tabipleri Birliği olarak pandemi sürecinde kaybettiğimiz sağlık çalışanlarımız ve onların yakınlarıyla birlikte COVID-19 hastalığına yakalanarak mağduriyeti olan tüm meslektaşlarımızın yanında olduğumuzu bir kez daha yineliyoruz. Covid-19'un ülkemizde de biz emekçiler için meslek hastalığı olarak tanınmasının ve bu konuda ivedilikle gerekli kararların alınmasının artık zamanı gelmiştir ve aciliyet arz etmektedir. Kamuoyuna saygıyla bildiririz. Teşekkürler. Tekirdağ Tabip Odası.